13, 19,
Neyse ben base'i gezdirmeye devam edeyim.
25, 1.
Yaşam alanı bölgesini zaten biliyorsunuz. Şurada mutfak kısmımız var arkadaşlar. Şurada buzdolabı var. Bu versiyonda yiyecekleri buzdolabında tutmak zorundasınız. Yoksa bozuluyorlar. Şu üst katta içecek dolapları falan var. Burası Zeynep Hanım'ın mutfağı.
Tuzak
Bize burada çok güzel yiyecekler yapıyor.
53.
Tatlı tatlı. Dondurma ne zaman yapacaksın Zeynep?
Abi şu tarlayı halledeyim, ondan sonra yapacağım.
Burası Big Forge'ların çelik geliyor.
Sesim geldi mi bu arada?
Geldi geldi.
Burası Big Forge yeri. Burada çelik üretimi yapıyoruz. Burası efendim abi.
Levent abi. Tuzağın genişliği 53'e 49 olacak. Bu da 2597 kare yapar.
Abi ya bir dakika, şu konuyu bir daha konuşalım. Ya şu tuzağı bu kadar büyük yapmayın. Bakın büyük tuzak avantajlı değil. İyi bir şey değil. Bakın bunu maksimum 20'ye 20 yapın. Maksimum 20'ye 20 yapın. Bir dediğimi dinleyin.
Abi ortasına piramit gelecek ama.
Tecrübeme güvenin ya. Gelsin. 20'ye 20 çok ufak bir alan mı?
Zaten bak normal sürümde de biz o şekilde kazdık.
Ama bak sen ortaya piramidi koyduğun zaman senin Iron Bars'ınla arasında bir kapı olması lazım. Hani bu mesafeyi çok uzun tutamazsın zaten. Bak onu o onu doğru hesap edin.
Sen piramidi ayarladın mı Sercan?
Bakın şimdi.
Şimdi ona bakacağım.
O piramidi bir ayarla.
Şimdi bak piramidi koyduktan sonra üstüne koyduğunuz frame'lerden sonra kapı 4 kare zaten.
Kaç kare tutuyor?
Ondan sonra Iron Bars geliyor. Bunları iyi hesap edin. Büyüklüğü ona göre hesap edin. Ya ta 30 kare ilerideki bir üstüne kapıyı nasıl koyacaksın ya?
Geçen seferki tuzağın görseli duran kimse var mı elinde?
Heh, onun aynısını yapabilirsin bak, o idealdi.
Ya.
Aynen. O kimsede var mı? Güzel soru. Bir saniye ben bakayım hemen. Geldim. Bulamadık çizimimizi. Yeniden hesap ediyoruz şimdi. Yani tuzak, burada çok değişik bir tuzak yapıyoruz arkadaşlar. Yani bunu belki daha önce normal versiyonda yaptığımız map'in videolarını izlediyseniz orada görmüşsünüzdür. Zombileri kör döngüye sokuyoruz. Bir yerden çıkıp çıkıp aşağı düşüyorlar. Çıkıp çıkıp aşağı düşüyorlar. O arada onları vuruyoruz. Bize gelemiyorlar. Aşağıda duvarlara da vuramıyorlar. Çok güzel bir taktik. Uygulamanızı tavsiye ediyorum.
Onu yapacağız. Tabii onu biraz daha geliştireceğiz. Mesela ne yapabiliriz? İmkan bulabilirsek yukarıdan aşağı düşenlerin bıçakların içinden geçmesini falan sağlayabiliriz. O tip.
O bıçaklar bir sike yaramıyor. Onu yapmayacağım ya.
Neden? Daha önceki Starvation'da çok güzel doğuruyorlardı. Kapılardan düşenleri.
Ne bileyim. Pek hoşuma gitmedi onlar benim ya.
Aa, acayip bir parçalanma sesi geliyordu, hatırlamıyor musun?
Bu yeni şeyde ateş şeyleri var.
Burada çok değişik trapler var ya.
Onlar daha güzel.
Onlara baktık da onlar için çok fazla yere ihtiyacımız var. Gerek duymadım ben, o yüzden öyle ayarlamadık.
Mesela benim duvar diplerine koyulan sallanan bıçaklar vardı, hatırlıyor musun?
Onlar bir şeye yaramamıştı. Biliyorsun, hatırlıyorsun değil mi?
Onların hizasını doğru yapamadığımız için yaramamıştı ama.
Şimdi
Böyle yapayım.
şuradan.
Bu arada
Evet, bunu bağlamak için.
şurayı da göstereyim. Bakın arkadaşlar, burası da tarla ve ahır olacak. Şurası tarla olacak. Üstünü gördüğünüz gibi kapatmadık. Hani burası kazılı çökertilecek diyelim daha doğrusu. Burası gökyüzünü görecek. Şu gördüğünüz alan tarla olacak. Burası bayağı büyük bir tarla alanı. Şurası da ahır olacak arkadaşlar. Sağlı sollu işte hayvan yetiştireceğiz. Sütünden, etinden, derisinden, her şeyinden faydalanacağız. Zaten mini bike çıkışını yeni gösterdik. Şurası üretim alanımız. O şu an Sercan'ın üzerinde çalıştığı yerde tuzak alanımız. Ondan sonra da bu arada radyo istasyonu için planladınız mı?
Abi
Bir plan yaptınız mı? Biliyorsunuz şimdi radyo istasyonu kuruyorsun.
ne abi?
Radyo istasyonu kurduğun zaman etrafta hayatta kalmış, zombi olmamış NPC'ler senin radyo istasyonu dibine ışınlanıyorlar. Ama onları zapt etmezsen dolanmaya başlıyorlar base'in içi ve bir yerlere takılıyorlar.
Bir tane oda gerekiyor. Bir yere tam oda açarım ben onun için.
Yani radyo istasyonunun olduğu yerin oda olması gerekiyor ve kapısının iron bars olması, dışarı çıkamamaları gerekiyor. Oradan sen içeri giriyorsun, istediğin biriyle konuşuyorsun. Diyorsun ki benle gel diyorsun, onu bir yerde görevlendiriyorsun.
Aletlerin
Her NPC'yi her yerde görevlendiremiyorsun. Mesela diyor ki işte tarla için çocuk lazım diyor. İşte mutfak için kadın lazım diyor. İşte bu petrol yapan, hani eline silah verip mermi verip belli bir alanı korumasını istediğini de korumacılık da yapıyorlar. Kuleye yerleştirebilirsin mesela eline sniper verip falan.
Bu görevlendirdiğiniz kişilerin bulunduğu her bölgeye bir buzdolabı ve jeneratör koymanız gerekiyor. İçine yemek su koymanız gerekiyor. Yemek su olmazsa ölüyorlar, yok oluyorlar. Bu arada bizim craftlayamadığımız özel itemler var. Onları özel NPC'ler yapabiliyor. Engineer ve Blacksmith. Onlara bir ünite yapıyorsunuz. O üniteyi yapabilmeniz için NPC'niz olması gerekiyor. NPC yoksa kırmızı üniteyi koyamıyorsunuz. O üniteyi koyduğunuzda orada üretemediğiniz aletleri onları ürettirip onları kullanabiliyorsunuz. Tabii ama çok ciddi bir yemek üretiminiz olması lazım. Ne kadar adam çalıştırıyorsun o kadar çok boğaz. Yani sürekli o buzdolabına yemekleri koymanız gerekiyor.
Abi,
Efendim.
el aletleri workbench'in üstündeki kutuda.
Tamam. Bu arada Zeynep, sana güzel bir haberim var. Oyunda şöyle bir şey var. Şimdi bu tame'lenen hayvanların dışında dışarıda avladığımız panter, kaplan falan var ya, öldürüp etini aldığımız.
Evet.
Bazen onları öldürdüğümüzde cebimize kaplan düşüyor mesela. O kaplanı alıp base'in içine bırakıyorsun, geziniyor. Hani daha önceki serimizden görmüşsündür.
Hı hı.
O kaplanların şöyle bir özelliği var. Fareleri öldürüyorlar. Başka bir şey saldırmıyor. Fare gördüğü zaman direktman saldırıyor kedi.
Onun için bizim yaptığımız tarlaya göre
Tarlanın üst tarafında iron bars'ların üzerine onları salacağız. Onlar orada geziniyorlar belli bir alanda. Bulduklarımızı oraya salacağız. Oraya gelen fareleri de onları öldürecek.
Hiç gerek yok abi.
Ne yapmamız gerekiyor muhtarcığım?
Bir tane ultrasonik ses çıkaran bir alet var. Onu koyuyorsun. O bölgede ne fare bırakıyor ne bir şey.
Süper. Tamam. Onu üretelim. Hemen koyalım. Bu arada muhtarcığım, şu görev sende. Ticaret olayı hepimizden iyi senin. Güneş panelleri bulur musun bize? Çünkü
ben de var ticaret abi.
sende de var. İşte ikiniz beraber güneş panelleri bulun. Tarlanın enerjisini güneş panellerinden sağlayalım. Çünkü orada sürekli bir enerji olması gerekiyor. Hani benzini unuttun, jeneratör sustu, bütün ekin gider. Biz geçen öyle yapmıştık değil mi Sercan? Yani orayı sonsuz enerjiye dönüştürmemiz lazım. Zaten bütün base'leri.
Ha tarla yapmıştım evet de o güneş paneli işi için daha bir ay var ya.
Evet, evet. Ya bayağı bir geliştirmiş bunlar ticaretlerini. Secret chest'leri açtıkları zaman ticarette oradan buluyorlar, satın alabiliyorlar. Yani biraz motosikletli şeyleri açmak lazım. Bütün Ne market mi diyordunuz? Ne diyordunuz işte. Onları açmanız lazım. Onları haftada bir dolanmak gerekiyor. Bir de
Muhtarın zaten şey trade full olmuştur.
aynen muhtar o konuda bayağı şey. O yüzden de muhtara söyledim.
Aynen hemen hemen full oldu.
Yani 5 tane bile güneş paneli bulsam şimdi işimizi görür diye düşünüyorum. Başka ne vardı söyleyeceğim? Radyasyon kıyafetli oluşup radyasyonlu bölgeyi bir an önce bulmamız lazım. Zeynep, senin bu tarladaki su olayını çözmek için bir planım vardı. Onu uygulamamız lazım. Değil mi?
Kolay abi ya.
O da kolay. Arkadaşlar sabah olunca hem araba parçalayacağım hem de savanaya doğru yol alıp buğday bulmaya çalışacağım. Hatta sabah oldu, ben gidiyorum.
Abi ben sana map'te işaretleyeyim savanayı. Onun hemen yakınında çöl de var.
Ben yer biliyorum, karlığın hemen karlık alanın arka tarafında biliyorum ben.
Yok hayır hayır, tam tersi nokta. Karlık alana doğru değil, tam tersi. Arka tarafımıza doğru yani. Screamer'ların çıktığı yöne doğru var. Hemen yanında da çöl var. Oradan aloe vera da toplayabilirsin.
Tamam. Şimdi ben sana 2 tane kitap, silahlar, deriler, bilmem neler bıraktım.
Biz biraz topladık ama
Şuradan birazcık deri alayım.
el aletlerinden aletlerini almayı unutma.
Şimdi hayvan da temleyeceğim. Çöl bulursak köpek temleyebiliriz. Köpekleri eğitebiliriz. Dumiler yapıyorsun. Sonra düdükle.
Ben şey buldum da öldü.
Şimdi tabii çünkü o yüksek tame skill istiyor. Alamazsın hemen onu. Şimdi onu aldığın zaman şunu yapıyorsun. Dumilerde eğitiyorsun onları. Skill'leri yükseliyor. Güçleniyorlar. Hem zombi dumisi yapıyorsun hem de hayvan dumisi yapıyorsun. Sonra bir düdük yapıyorsun kendine. Numlock'un oradaki rakamlarla o işte atıyorum bir hayvana ara, iki zombi ara, 3 koru.
Paylaştım abi, geldi mi şey?
Hemen bakayım. Savana. Tamam. Neredeymiş? Show me. Ha, tamam. Okey.
Hemen hemen yakınında da şey var, çöl var.
Karlık alanın arkası da savana. Karlık alanda avlanıp oradan savanaya geçerim diye düşünmüştüm ama bu tarafa gideyim. Okey.
Şey yapabilirsin abi, o savananın üst tarafı böyle dağın zirvesi gibi. Orası da belli bir noktaya kadar karlık alan. Yani çöl, savana, karlık alan bir arada gibi orada da.
Tamam, okey. Anlaştık. O tarafa gideceğim. Hatta orayı ben şöyle İşaretli. Şimdi bana zırh yapmıştınız galiba değil mi? Şey yaptınız mı? El aletleri falan yaptım dedin ya Sercan, nereye koydun? Ha, 400'lük wrench var.
İkinci workbench'in içine yaptım.
Workbench'in içinden alınmış onlar. Bana ayrılmış burada. Gördüm. Buldum. Tamam.
İkinci senin içinde.
Buldum. Tamam. 450 kazma süper. Süper. Çelik balta. Çelik kürek. Tamam. Ben kar da toplarım gitmişken. Ah, bir tane de hammer ya. Neyse, hammer çok önemli değil ya. 300'lük yeter. Şimdi şey, bıçak yapabildiniz mi?
Ben yapayım abi, basayım şimdi.
Kaçlık yapıyorsunuz?
350 olması lazım galiba.
Ne, bende 350'lik var zaten. Ama sen 400'lük, o zaman ben de koyayım 350'liğimi oraya.
Bakayım, benim skill vermem gerekmiyor mu bana?
Sen birleştir onu.
Ben kaç levelim şu an ya?
Ben workbench'e koydum.
Şimdi 18 desem 4 kare oradan 4 kare oradan koysam 22, 26. Duvarlarla beraber 28. 28 kare genişliğinde, ya ben bunu düz 30, 30 yapayım, içim rahat etsin. 30 kare genişliğinde kazmam lazım şeyi. En azından bize bakan tarafı, yani kapıdan geçtiğimiz yerden arka tarafa doğru 30 kare uzunluğunda bir yer kazmam gerekiyor. Şurada bizim durduğumuzu varsayarak.
416 oluyor, olur mu abi?
Olur olur. Hı hı.
30 sa burayı da 30 yaparsam ne olur?
Attım.
30.
Sonra bunları 500 deriz ya.
350'lik yapıyormuşum ben.
Tamam. Ben neye verecektim? Burada atletik.
30 çarpı 30 genişliğinde yapacağım tuzağı eğer şeyse.
Tamam.
3 şey var burada, genişlik var. Yoldan kaynaklanıyor.
Ya 7.62 mermimiz var mı hiç? Ya biraz da şey yapmam lazım. Ben taş da kıracağım. Ya biraz 7.62 mermi yapmamız lazım ya.
Şimdi burada ne
Zeyno yakında mısın? Bir gelsene. Workbench'te 252 tane bıçak var. Şu benim bıçakla birleştirelim mi onları da? Koyuyorum bak workbench'in içine. Bıçağı sık kullanıyorum çünkü ben. Vurunca parçalasın ya. Hem et de fazla çıkaracak. Ben bayağı skill verdim ya. 3 mü verdim? 4 mü verdim? Öyle bir şey verdim.
Burası 29 olacak.
Knife 4 olmuş bak. Gördünüz mü? Harvest %50 daha fazla diyor.
Allah.
Heh, 450 olmuş. Süper. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Haydi görüşürüz.
Görüşürüz.
Su alayım biraz yanıma. Karnımı da doyurayım. Bütçe toplamama gerek var mı?
Yok abi, evde 150'den fazla var.
Görüyorum da.
Yani bence yok. Yine de sen bilirsin.
Ne için? Taşları ince kuma çevirsene ya. Onca taşımız var. Cam bassana.
Çeviriyorum. Çeviriyorum.
Hı. Şişe yap, yap buraya 1000 tane şişe ya. Hadi görüşürüz. Hakkınızı helal edin. Gidiyorum ben.
Görüşürüz.
Dönmek var. Yani bak aynı gün kaç kere öldüm bak görüyor musun o şeyde Noel
Anladım. <laughs>
Şimdi tekrar hesapladım.
Baba'da.
Dur lan.
Hı.
Tekrar hesapladım. Yolun geçtiği, yani yolun girdiği yerden itibaren sağa ve sola doğru genişliğimiz 29. Arkaya doğru genişliğimiz de 31 kare olacak.
Tamam. Yani sen işte orta olayı hesap ettikten sonra kalan senin mesafen oluyor.
Yani şöyle söyleyeyim. Piramidi yaptıktan sonra
Allah sizi. Abi direkt kapının ağzına doğuyorlar ya. Allah Allah ya. Screamer'lar. Çıkınca bağırıyorlar arkadaşlar. Bunu çözmemiz lazım.
piramitin 15 öyle var. 5 de arkada var. 12 de genişliği var. 12. Onu bir hesaplayayım bakayım. Bunun tam ortası neresi, burası mı acaba? Tam ortası şurası. Bir tane de arkaya doğru gideyim. Sağa doğru gitmeyelim. Bunlara doğru yaparsak denge.
İlk ekip çoğaltmamız gereken şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Aloe vera. Bandaj çok ihtiyaç oluyor ya. Nasıl? Aha, böyle mi gideceğiz?
Geldim.
Zeyno, ilk üretmemiz gereken şey mısır, patates, aloe vera.
Efendim?
Başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok.
Evet, onları ekeceğim zaten. Bir de buğday.
Hı hı. Bu dört grup bize yetiyor. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok.
Zaten şey çıktığımda hem trader'dan hem de şeyden girdiğimiz yerlerden falan bayağı tohum buldum. Neredeyse bütün tohumlar var. Zombilerin içinden falan çıkıyor bu farmerların falan.
Hı hı. Şimdi ben taş kıra kıra gideceğim. En azından yani biraz 7.62 yapalım ya.
Motorunu al öyle gitti. Bagajını da
Motorumu ben yapamıyorum ki. Ben mini bike kuramıyorum.
yo kitabını okumasan bile kurabiliyorsun.
Emin misin?
Evet. Bir dene base'in içinde kurabiliyorsun diye biliyorum.
Aa, tamam o zaman dur geliyorum. Hay Allah.
Bir tek parçalarını kuramıyorsun sadece. Yani craftlayamıyorsun.
Tamam o zaman. Okey, geliyorum.
Şuradan cam basayım.
Ah anam, kaç tane screamer var burada ya? Girişimiz çok kötü bir yerde.
Amma ağladın ha.
Abi 2, 4, 5 tane bekliyor şu an orada. Aç aç. Aha bağırdım. Oha, bir de niye uzaktan görüyorlar arkadaş ya?
Ağlayacağına koştursan <laughs> kaçmıştı şimdi.
Koşuyor mu ki?
<laughs>
Bir şey burada, bir şey koşuyor mu ne?
Hayır. Zaten ben shotgun mermisi üretip aslında shotgun mermisi üretebiliriz ya. Ama shotgun'ımız yok. Ben onlara bağırtırım paso. Bak altımda çalışıyorsun şu an.
Ben şu an karakter bıraktım kendi haline. Hesap kitap yapıyorum.
Bu kapının kenarında Screamer neden burada durduğunu anladım. Buradaki binaya takılıyor büyük bir ihtimal. O tarafa gidemiyor. Burada kalıyor bu. Bu bina, iki binayı yıkalım buradan. Yoksa burada oluşmasına bir sebep yok yani. Ama 22.70 olmuş bıçağın damage'i.
Arka tarafta gereksiz bir uzunluk oluyor. Yapsam mı acaba?
Abi bunu script diyemiyorum. Bu vibratör müdür nedir? <laughs> Attım oraya.